Balıkesir ili İvrindi ilçesi 229'a da 60 parseli şu anda tam içerisindeyiz. Arsamız 800 metrekare, 831 metrekare Kayapa Mahallesi'nin yeni parselasyon ve yeni imara açılan bir bölgesinde. Buraları yeni yeni işte çiftlikler, şu üst tarafa villalar şeklinde yerler yapmışlar. Burası da aynı zamanda Kayapa'nın merkeze gidiyor zaten. Kayapa merkezde hemen şuradan alt taraftan zaten şu tepeden gözüküyor yani. Aynı zamanda şu gördüğünüz asfalt yol İzmir Bergama yolu. Kadastro yol mevcut. Araç dibine kadar giriyor. Arazimizin sınırlarını göstereyim. Şu anda tam ortasındayız. Şu yapının köşesinden aynı zamanda şöyle şu şekilde. Zaten buraları parselasyon yaptıranlar hep sınırlarını işte bir şekilde taşla, bir şekilde telle ayarlamışlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.